Evet arkadaşlar, şimdi bu dersimizde önemli matematik fonksiyonları göreceğiz. Ben bunu önceden yaptım. Fazla videoda sıkılmayın diye. Şimdi istediğim şey, butona tıkladığım zaman buraya girdiğim sayının yaptığı matematiksel işleme göre şurada sonucunu basmak. Yani atıyorum işte mutlak değer aldım burada. Mutlak değeri kullanacağım. Mesela eksi on beş girdim. İşlem sonucunu on beş. Veya ne bileyim buraya işte üç girdim. Bunun üç üzeri üçü almak istiyorum. İşlem sonucunu buraya bastıracak gibi düşünebilirsiniz. Şimdi butona tıkladığımda ben işlemleri yapacağım için butonda kodumu yazacağım ve butona çift tıklıyorum ve koduma girdim. Şimdi e, sayımı ben integer tanımlayabilirim, float tanımlayabilirim, double tanımlayabilirim. Double tanımlıyorum ki rahat edeyim. Çünkü matematiksel fonksiyonlar yapacağız. Virgüllü sayı kullanmak isteyebilirim. Şimdi benim double e, tipinde bir tane sayı değişken ismi tanımladım. Ben bunu neye eşitleyeceğim? Bakın şuraya girdiğime eşitleyeceğim. Bu ne? Bunun adı ne? Nereden bakıyorduk buna? Bakın şurada name kısmında textbox bir. O halde geliyorum, double sayı eşittir diyorum. Ee, bu textbox bir tipi string olduğu için benim bunu double'a çevirmem lazım. O halde convert, şöyle yapalım. Convert to double. Bu şekilde kullanacağım. Diyorum ki textbox bir nokta text. Şimdi sayımı textbox birimin e, çevrim double'a çevirmiş haline eşitledim. Şimdi e, gelip arkadaşlar bunu kullanacağım. İlk başta mutlak değeri göstereyim size. E, ben formumda bunu nereye yazmasını istiyorum? Şu işlem sonucuna yazmasını istiyorum. İşlem sonucumun adı ne? Buna bakıyorum. Bakın şurada yazıyor ne? Label iki. O halde geliyorum buraya. Label iki nokta text'im. Programlamada her zaman neydi? Sağdakini sola e, atadığımız için buradaki da sağ tarafta yazacağım şeyleri label iki nokta text'e eşitlemiş oluyorum. Mantık bu. Neye eşitleyeceğim? E, absolute'ü kullanacağım şimdi. E, yani mutlak değer almaya göstereceğim. Mat nokta dedim. Bakın burada bir sürü işlem var. En önemlilerini göstereceğim şimdi. A B S burada mutlak değerini alır. Ben neyin mutlak değerini aldırmak istiyorum? Sayının, yani yukarıda double e, tipinde tanımladığım sayının mutlak değerini aldıracağım. Bunun da text olduğu için toString'e çevirmem gerekiyor. Bakın zaten direkt çıktı. Onunla kullanımı iki tane parantez açıyoruz ve nokta virgülle bitiriyoruz. Şimdi start'a basayım bir.
Şimdi burada sayımı girmemi istiyor. on girdim. Bakın işlem sonucu on. Bir de eksi on beş gireyim, ne olacak bakalım. Gördüğünüz gibi sonuç on beş. Yani mutlak değerini aldı. Buraya eşitlediğim için burada bastırdı. Şimdi başka çok sık kullanılanlara gelelim. Mesela yukarı yuvarlama. Bundan bahsedeyim. Şimdi mantık yine aynı. Label iki nokta text'imi ben mat nokta bu sefer yukarı yuvarlamak için ceiling'i kullanacağım. Ceiling ne? Sayı nokta toString. Şimdi start'a basıyorum. Şimdi Visual Studio iki bin on yedide arkadaşlar bu ceiling ve floor, yani aşağı yuvarlama, ceiling yukarı yuvarlama noktayla çalışır. Virgül koyarsanız onu da göstereyim. Mesela bir nokta dedim. sıfır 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 dokuz dedim. Şimdi bunu yukarı yuvarlayacak. Gördüğünüz gibi işlem sonucu iki. Fakat ben buna gelip bir virgül sıfır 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 dokuz deseydim. Şöyle dokuz deseydim. Bakın butona bastım. Virgüllüden sonrasını direkt sayı olarak alıyor. Yani e, siz Visual Studio'da nokta kullanacaksınız. Yandaki ondalık kısmını yazmak için. Şimdi ceiling'i de gösterdik. Yukarı yuvarlamayı. Ve şimdi aşağı yuvarlamayı göstereyim. Şimdi bunu yine yorum satırına aldım. Geliyorum. Label iki nokta text eşittir dedim. İşte mat nokta işte floor. İşte bunun içine de tekrar sayıyı yazdım. Her zaman olduğu gibi ne? ToString yapıyoruz. Çeviriyoruz bunu. Noktalı virgülümü koydum. Şimdi start'a basıyorum. İşte bu sefer işte bir virgül bir nokta işte elli dört dedim mesela. Butona tıkladım. Gördüğünüz gibi bire yuvarladı. Mesela üç nokta sıfır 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 sekiz dedim. Gördüğünüz gibi üçe yuvarladı. Aşağı yuvarlamada floor'la yapıyoruz. Zaten floor nedir? İngilizce mesela second floor, third floor, mesela fourth floor dersiniz. İkinci kat, üçüncü kat. Aynı zamanda da zemin anlamına gelir. Buradan da İngilizcesinden de bunu çıkartabilirsiniz. Şimdi şunu da yorum satırına alayım. Geldik yine en, en sık kullanılanlardan pow, yani üstü almaya. Mesela iki üzeri üç. Nasıl yazdıracaksınız? ikiyi girdiniz, üzeri üçü nasıl yazdıracaksınız? Şimdi bunu da pow'la yapıyoruz. Label iki nokta text dedim. Şimdi eşittir dedim. Ya burada mat, mesela C'de de bunu mat kütüphanesi eklemeniz lazım. Fakat C Sharp'ta böyle bir şey yok. Math nokta pow. Bakın şurada. Şimdi burada üstüne almak istediğiniz sayıyı giriyorsunuz ilk başta. Sayı dedim. Sonra üst kuvvetini giriyorsunuz. Mesela sayı üzeri üç bu şekilde yazılıyor. Ha, şunu string'e çevirmeyi unuttuk. Ondan hata verdi. ToString dedim.
Aynen. Bir bakalım, bir çalıştıralım bir. Şimdi sayı. Ben bilmem ne üstü üç istiyorum. Mesela dört üzeri üç altmış dört. Gördüğünüz gibi altmış dördü yazdı. Mesela dördün karesini isteseydim ne olacaktı? Şu üç yerine gelip iki yazsaydım eğer dördün karesini alacaktı. dört dedim. Gördüğünüz gibi işlem sonucu on altı. Yine en sık kullanılanlardan e, karekök alma var. Karekök almayı da S Q R T özelliğiyle yapıyoruz bunu. Yani square mı öyle bir şey oluyordu. Tam İngilizcesini hatırlamıyorum. Yine label iki nokta text dedim. İşte eşittir dedim. Math'ı çağırdım buraya. Nokta dedim. S Q R T. Bakın şu. Sonra içine gelip benim sayımı yazdım buna. Sonra yine toString'e çevirdim. Yine kullanımı bu şekilde. Start edelim bir. İşte sayım ne gireyim? Şimdi double tanımladığım için tam kare girmesem de sıkıntı yok. Mesela on sekiz girdim. Gördüğünüz gibi dört virgül yirmi dört bilmem ne bilmem ne dedi. Mesela bir tane tam kare girelim. yirmi beş dedim. Gördüğünüz gibi yirmi beşin karekökü beş. Tam sayı ekrana yazdı. Şimdi bunun haricinde mesela kullanabileceğiniz başka şeyler de var. Mesela geleyim bir. Math nokta dedim. Şimdi mesela burada işte logaritmalar var. Bu max min iki sayı verirsiniz buna. Buradan maksimumunu ve minimumunu verir. Pi sayısı kullanımı var. Sonra bir tanjant burada radyan değerini alır. Mesela cos, cos'un radyan değerini alır. Bu şekilde e, e, mat, e, mat, mat sınıfının özelliklerini kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, dersimiz bu kadar.